Merhabalar. Merkez Bankası hiç bekleyen bir hamle yaptı ve faizlerini arttırdı. Piyasalar açıkçası tam bir sürprizle karşılaştı. Kimin için iyi, kimin için olumsuz olarak görüldü. Yani dezavantajı var ve avantajları var diye şu anda tartışılıyor bu yapılan faiz arttırımının. Öte yandan uluslararası dünyada da A B D ile Çin arasındaki o bizim tarife savaşı dediğimiz şey aslında tam anlamıyla bir ticaret savaşına dönüştü. Efendim ben Deniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte bu iki konuyu gündeme aldık ve bunları konuşacağız bugün. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Şimdi bu Merkez Bankası'nı beklemiyordu kimse. Herkes sabit, sabit tutar diyordu.
Ters köşe.
Ee, yani indirmez denildi çünkü enflasyon beklentisi arttığı için en kötü, en iyi ihtimalle de e, sabit tutulur diyordu ve faiz artışı geldi. Siz öncelikle ne düşünüyorsunuz? Nerede bekliyor muydunuz?
Şimdi ben de beklemiyordum Barış. Benim de beklediğim bir hareket değildi Merkez Bankası'nın bu yaptığı.
Hı hı.
Gerçekten sabit tutacak düşüncesindeydim. Yani geçen haftadan bu yana e, hareket olmaz dedim. E, fakat e, hakikaten Merkez Bankası ters köşe yaptı. Ama bir yerde e, şöyle bir düşüncem de vardı. Arada bir açıklamalar var Sayın Şimşek'in ve Merkez Bankası'nın e, tebliğlerinde bir şeyler vardı. Yani enflasyonun Nisan ayında yüksek çıkacağının telaffuzları geldi. Bir takım e, bakanlardan konuşmalarda bir takım şeyler, bir ufak ufak mesajlar verildi bu işle ilgili zannediyorum ki. Çünkü hakikaten bu son para hareketleri, bu siyasi olayların gelişimiyle, Merkez Bankası rezervlerinin azalmasıyla dolardaki bu hareketi durdurabilmek için biraz para sattılar biliyorsun. Bir para çıktı piyasaya. Ve bu hareket ilk etapta yaptı zaten, o akşam bir hemen bir faiz hareketi yapmıştı. Sonrasında geleceğini beklemiyordum ama gerçekten yapılması gerekeni yaptı bana göre. Bir popülist davranış değil bu. Bence bence doğru bir davranış yaptı.
Mecburiyetten mi yaptı yoksa?
Mecburiyetten yaptı ama şartlar onu getiriyor işte.
Evet. Dediğiniz gibi bu özellikle e, ülkede yaşanan tutuklamalardan da kaynaklı vesaire bir para çıkışı oldu. Yaklaşık elli milyarı geçti diyorlar toplam rezervlerdeki azalma.
Gibi.
E, bu paranın yerine konması lazım ve rezervlerin güçlendirilmesi lazım. Bunun da en şu anda akılcı yöntemi e, buydu ve Merkez Bankası da akılcı bir yöntem uyguladı deniliyor. Şimdi bunun handikapları var, dezavantajları var, avantajları var. E, e, tabii avantajları kısmında enflasyonla mücadele konusunda iyi bir argüman yarattı. Fiyatların artışını belki de burada bir şekilde yavaşlatır. Çünkü durgunluğa gidecek. İnsanlar tüketmeyecek. E, çünkü bankalardan belki yeterli E, hem kredi kartlarında hem kredi kullanımında azalma olacak. Dolayısıyla bu enflasyonu baskılıyor olacak. E, kuru tuttular artık kuru e, zaten otuz sekizde tutuluyordu kur. E, zaten döviz rezervlerindeki azalma da bu sebepten kaynaklıydı. Belki burada e, Merkez Bankası'nın elini güçlendirdi, kuru stabil tutmaya e, başladı diyebiliriz. Yeni para girişleri olabilir. Carry trade dedikleri o yurt dışından yabancı, e, bunlar mesela avantajları. Şimdi bu avantajlarının karşısında da dezavantajları var ki en büyüğü de piyasada durgunluk geliyor. Herkes zaten bu yaşanan tarife savaşları vesaire ile ilgili endüstri alanında, imalat alanında bir yavaşlama beklerken şimdi iç tüketimde de bir durgunluk bekleniyor. Bu beklenti de çoğaldı. Bir karşılaştırdığımızda nasıl bir e, görüntü çıkıyor?
Şu anda konut frene bastı yine. Konut satışları, otomobil satışları frene bastı.
Evet. E çünkü kredi
Bir de bunu ne besledi biliyor musun bir anda da? Altın.
artının art, altının artışı mı?
Tabii altın anormal bir şekilde geçen haftanın artışıyla beraber
Şey anlamında mı söylüyorsunuz? Bir para sermaye mi kayıyor altına?
tabii altına sermaye kayıyor. Merkez Bankası altın rezervinde artış var yine. Yani toplam rezervde düşüklük var. Döviz rezervinde, altın rezervinde artış var.
Hı hı.
E, rakamlara baktım bu hafta. E, ve dolayısıyla altın da e, bu şeyi etkileyecek şimdi. Aslında altının artması enflasyonun lehine. E, yani para çıkmaz piyasaya.
Hı hı.
Altın alımı artar. Ve dolayısıyla para park eder biraz.
Evet.
Türk lirası park eder altında. E, harcamaya dönmez. Zaten Merkez Bankası'nın faiz arttırmasının nedeni mevduatta biraz daha park etsin.
Fark etsin.
Amaç o. Ama dezavantaj dedin ya, dezavantaj da şey. Yani para pahalanıyor ve sanayici para kullanamıyor doğru dürüst. İhracata teşvik veremiyorsunuz. İhracata kredi aktaramıyorsunuz. İhracatta zaten fiyatlamaları iyi değil. Geçenlerde e, Türkiye'nin en büyük hazır giyim firmalarından biri ki dış satıma çok yapan, dışarıda mağazalar olan bir marka e, halimiz kötü dedi. Yani şu anda rekabetçi bütün pazarları kaybettik dedi.
O dönemki durumu şimdi bir tık daha üstlerine bir külfet daha geldi.
Tabii. Evet.
Böyle bir finansa erişim bir tık daha zorlaştı.
Gel. Evet. Evet.
Ee, ve e, bu şimdi durağanlık beklentisini körüklemez mi? Yani hem iç piyasada tüketimi hem de e, mesela işsizliği doğurmaz mı bu?
Doğru.
Birçok firma küçülmeye gitmez mi burada?
Valla genelde Barış şeyden yansıyan bir işsizlik de var. Globalden yansıyan bir işsizlik var yabancı firmalarda. Yani Avrupa Birliği'ndeki, Amerika'daki ve diğer ülkelerdeki durgunluktan dolayı burada personel tasarrufuna git emri vermişler bazı kuruluşlara. İndirim yapıyorlar.
Hmm.
Yani yüzde on azaltın giderlerinizi.
Herkes aslında şeyini giderini
Evet. Yani onlar da çok mutlu değil. Bu kadar gümrük duvarını yükselttiğiniz şeyde mal imal edip satamayacaksanız anlamı yok personel istihdam ettirmek ki Avrupa Birliği'nde, e, Almanya'da özellikle ciddi bir sıkıntı var sanayi kesiminde. Hem gazdan dolayı, enerjiden dolayı hem de çalışan hayattan ve satışlardan dolayı. Çünkü onlar çok çabuk fark ediyorlar. Anında duruyorlar. Biz biraz hareketliyiz o işte.
Biz akan dereyi atlarız korkmadan gideriz. Yani bir şeyleri yaparız Türk halkı olarak. Ama bizde de frenleme başladı. Ve dolayısıyla sanayi tarafından hocam ne olacak bu şeyin hali demeye başladılar. Çünkü satamıyorlar.
Evet.
İhracatta tıkandık. Yani kötü tablo sunuyorum şu anda. İhracatta tıkandık. İç piyasında, iç piyasada sadece e, tüketimde harcama var. Yani kredi kartlarında ama ama o da kredi kartlarında aşırı borçlanma var.
Bu onu da yavaşlatmaz mı şu an? E, kredi kartı faizleri de bunun üzerine kredi faizleri de yükselecek.
yüz elli bin kişi daha şeye girdi devreye ikinci aşamada takip devresine.
Takibe girdi.
Takibe giriyorlar. Yani asgari ödemeyle ödeme yaparken faizle boğuluyorlar. Artık sıkıntı artıyor. Çünkü insanların yaşam koşullarında tek yapılacak şey kredi kartı artışı. Şimdi şunu yaptığın zaman bu sefer kira sözleşmelerinin dönemi geliyor. Kira sözleşmelerinde de artış geliyor. Gene yüzde yüzden aşağı gelmiyor. Hiç yüzde yirmi beşle alakası yok. Ve enflasyonist etki gene devam ediyor. Mesela Merkez Bankası da kiralardaki katılığı kıramadık dedi. Yani hizmet sektöründeki katılığı kıramıyoruz dedi. Bu bir itiraftır. Yani ben kıramıyorum bunu.
Ve enflasyonu tetikliyor.
E kıramıyorum diyor. Yani oradaki enflasyonist baskıyı azaltamıyorsunuz. Yani Türkiye'de enflasyondan kurtulacağız <laughs> teranesini yapamıyoruz. Ha, siyasi olarak söyler, indireceğiz, yapacağız, edeceğiz, yapacağız ama e, beklenti anketlerine bakıyorum gene yüksek. Ve fiyat artışları olağanüstü devam ediyor. Hatta bir kötü şey de geldi Barış. Ee, güney kesiminde zirai don.
Evet.
O da gelince üzerine bu sefer tuttu, meyve sebzeye vurdu fiyatlar. E, meyve sebzeye de vurunca e, pazardaki fiyat farklılaşıyor. Zaten çok güzel kullanıyoruz biz bunu. Ee, bir programda da söyledim. Yani kayısı az olacak, rekolte düşecek falan dediler. Gittiler piyasadaki bütün kayısıyı topladılar. E, ahlak dışı bir sürü hareket de bizden geliyor hemen.
Evet.
Yani şimdi kızacaklar bana, işte ben de bir Palandöken kızar, esnafı götürüyorsun. E kardeşim tamam da yani hemen stokçuluğa giriyorsunuz. Ya geçen gün bir toptancı bana diyor ki kayısıyı bin lira aldım diyor. Bin lira kayısı, kuru kayısı.
Toptan da.
E şimdi bu ne olacak?
Bunu vatandaş kaç paradan yiyecek?
Kaç parada? Ha ben de diyorum ki sokağa çıkıp protesto etmeyi bu şekilde yapın. Yemeyin. Almayın. Ölmeyeceksiniz ya, almayın ya. Gerekiyorsa kahve içmeyin yani.
Doğru boykot modeli bu.
Ha doğru boykot modeli dünyada budur. Bakın geçenlerde e, şeyin boykot modelini izledim ben. Çok ilginç. Meksika hakikaten uyuşturucuyla, kartellerle, şiddetle baş edemeyen kadın cumhurbaşkanı meydana binlerce insanı, on binlerce insanı topladı. Boksörleri getirdi. Hugo Chavez gibi birilerini getirdi oralara koydu. Ünlü boksörlerden. E, yumruk hareketi yaptılar meydanda.
Hı hı.
Şeyle, kartellerle, uyuşturucuyla savaş diye böyle böyle elleriyle protesto ettiler. Herkes beyaz bir şey giydi üzerine. E şimdi bunları yaptığınız zaman bir tepki geliyor. Almayın ya, satın almayın diyorum.
Benim çok güzel bir örneğim vardır Barış. Yani bazen hani seninle beraber de yapıyoruz. Çekiyoruz elimizi biliyorsun. E geçen seneydi bir yerde bir seminerdeydim. Gittim bir incir alacağım. Kuru inciri severim. altı yüz elli lira dedi kilosuna.
Evet.
Almıyorum dedim ben. Vermem bu parayı buna dedim. Yemem de, ölmem de.
Evet. Öyle.
Tamam, nefsimi körelteceğim. Şimdi yani almıyorum da, çok yüksek pahalıyız. Dolayısıyla bu bir handikap olarak geliyor başımıza. Sıkıntılarımız burada. Zirai dondan, faizlerin artışından, altın artışından bilmem de. Ha, bir şey daha söyleyeceğim Barış. Söz vermeden. Bu enflasyonist fiyat artışları ile elimizdeki değerlerin artışları bir müddet sonra paraya dönüp içeriye dönecek gene.
Avant harcamaya dönecek.
Harcamaya dönecek. Harcamaya dönecek.
Örnek veriyorum, altın aldık, sattık. Bunu iç piyasada canlandıracağız.
Ya geçen hafta üç bin dört, üç bin beş yüz liraydı, örnek veriyorum altın. dört bin iki yüz lira oldu. Arada fark var. Sattım. yüz bin lira para kazandım. Harcarım ben.
Anladım.
Gibi. Yani.
Evet. Şimdi gelelim dünyaya. Ee, bu geçtiğimiz haftada konuştuk. Bir tarife savaşı başladı. Ee, A B D'nin. Sonradan A B D aslında Çin'i menziline aldığı bu çatışma diyelim aslında iyi tüm dünya geneline yaydı ama sonradan geri adım attı. Çin hariç bütün dünya ülkelerine açıkladığı tarifeleri doksan gün boyunca askıya aldığını e, ve bu süreçte de büyük ihtimal müzakereler yapılacak. Müzakereler içerisinde belli anlaşmalar olacak ülke bazında ve e, netice itibariyle de Amerika kendince e, iç pazarını canlandırmak, endüstrisini geliştirmek için kullanacak bu argümanı. Şimdi Çin'e tarife kısmında bir misilleme geldiği için Çin'den A B D'ye e, bu bir savaşa dönüştü artık.
Kesinlikle.
E, bir e, tarife tarafından, çünkü iç ticaret savaşına dönüştü. Çünkü başka argümanlar kullanılmaya başlandı. Sadece tarifeler üzerinden değil, çok kritik, çok hassasiyet duyulacak stratejik alanlarda da her iki ülke birbirine bir aleyhine müdahalelerde bulunmaya başladı. İşte bu savaşın alametleri. Aslında biz geçtiğimiz haftalarda bir deprem yaşadık. Dünya e, ekonomi globalde, küreselde. E, şimdi sarsıntılarını, artçılarını yaşıyoruz. Bir müddet daha böyle gidecek ve bir müddet sonra da bazı şeyler yerli yerine oturduğunda artık normal kaldığı, nerede kaldıysa dünya oradan kaldığı yerden devam edecek. Tabii yeni e, dünyalarda çıkabilir burada. Yeni e, çünkü şöyle, bu bir ticaret savaşıysa eğer, herkes şunu merak ediyor. Bu savaşın kazananı kim olacak? Tabii ki merak konusu bu. İki küresel güç savaşıyor. Bizim gibi daha gelişmekte olan ülkeler ve küçük ülkelerde dışarıdan seyrediyoruz. Acaba kim kimi e, yenecek, kim kim kazanacak diye. Tabii adı savaş olduğunda bir kazananı olmayan bir e, durum.
Filler savaşıyor.
İşte ama bir kazananı yok yani.
Evet.
Bunun her iki tarafta bir şekilde kaybedecek.
Yok. Savaşın kazananı olmaz.
Birisi olmaz. Birisi az, birisi çok kazanacaktır.
Olmaz.
Ya da birisi az, birisi çok kaybedecektir. Bu olmazsa olmaz. Eğer çatışma olarak bakarsak, rekabet olarak bakarsak Çin'in çok daha güçlü olduğu bu savaşta belli. Bunu hem Çin kanadından anlıyoruz hem dünya ekonomi analistlerine baktığınızda da aynı yön, aynı yönden bakılıyor çünkü. Çünkü Çin e, iki bin on yedide de bu savaşa girdi. Trump zamanında, iki bin on sekizde de girdi. O zamanki kullandığı dille şu anda kullandığı dil arasında yüz seksen derece farklılık var. O dönemki Çin'e baktığımız zaman daha orta nokta bulmacı, daha müzakereci, daha ılımlı, daha savunmacıyken bu dönem çok daha kararlı, sert. Hatta biz şey diyoruz, Trump çok ağır konuşuyor bazen. Hayır, Çin e, kelime olarak o kadar ağır kelimeler seçmese de ağırlık olarak Trump'ın söylediği kelimelerden çok daha ağır kelimeler kullanıyor ve günümüzde söylediği cümleler çok sert, çok kararlı e, ve çok doğru. E, çünkü, çünkü Çin buna hazırlıklıydı. Hep söyledik bunu. Çin bu gelecek olan, yaşanacak olan bu savaşa çoktandır hazırlanıyordu ve ilk defa dünya tarihinde e, hepimizin gözü önünde, belki e, e, hepimizin çokça bildiği, malumun ilanı diyebileceğimiz, kulaktan kulağa ya Çin şöyle büyükmüş, şöyle güzelmiş, şöyle büyük endüstriymiş dediğimizin ilk defa dünyanın gözünün önünde A B D'nin karşısında e, yeni bir küresel liderin, yeni bir küresel gücün çıktığını bütün dünyaya gösterdi diyebiliriz. O yüzden iki bin yirmi beş e, dünya ekonomik tarihinde bir, bir, bir mihenk taşı olarak kalacak ve biz dönüp dönüp bu iki bin yirmi beşte olanı hatırlayacağız. Çünkü Çin bundan sonra hep A B D'nin karşısında bir karşı muhatap olarak, aynı bir bileşik güç olarak durmaya devam edecek. Ee, bu gücün arkasında tabii ki endüstriyel altyapısı, büyüklüğü ve ya bir kere Çin'in şu an baktığınızda bu savaşı kim kazanır, kim kaybeder e, durumuna baktığınızda bir tarafta cebinde üç buçuk trilyon rezervi olan bir ülke duruyor.
Bir tarafta, öbür tarafta
Yani cebinde hazır keş. Orada da iki yüz iki yüz elli milyar dolar bir rezerv var ellerinde A B D.
ne rezerv borcu var A B D'nin?
Borcu zaten ayrı. Yani o Trump'ın söylediği bir kırk trilyonluk borç var.
otuz dokuz buçuk trilyon borcu var dolar. Evet, kırk trilyon dolar borcu var. Sen şimdi
Bir tarafta evet. iki bin yirmi dört yılı daha birkaç ay önce açıklanan rakamlar dünya tarihinin en fazla dış ticaret fazlası veren ülkesi var. Rekor kırdı. dokuz yüz doksan milyar liralık dış ticaret fazlası verdi iki bin yirmi dörtte.
evet.
Ee, bunu hem rezerve hem bu elindeki ticaret fazlasıyla Ve ticari altyapısı, ekonomik altyapısı, endüstriyel altyapısı, ulaşım altyapısı, adını ne koyarsanız koyun, altyapı noktasında belli bir noktayı çoktan geçmiş olan bir ülkeyle e, gereksiz bir zamanda aslında ticaret anlamında diyemem ama ekonomik anlamda bir sıkıntılarla boğuşan bir A B D'nin tabii ki bu savaşta e, ibre o yüzden Çin tarafına çok daha fazla kayıyor.
Verdi teşviği işte. Sen verebilecek misin?
E, e, şimdi bunun bize etkileri, geçen hafta bunları konuştuk. Türkiye etkileri çok e, negatif de olacağı da benziyor. Pozitif yerler tabii ki olacaktır ama negatif olacak noktalar da çok fazla. Dolayısıyla işin bu tarafı, sübvansiyon, bu ticaret fazlalarını Çin işte bu tür ticaret savaşlarında sübvansiyon olarak kullanmaya başlayacak. Ee, geçtiğimiz yıl aşağı yukarı üç yüz milyara yakın bir e, sübvansiyon sağladı. Bu yılda beklenti bu ticaret savaşının etkisiyle yaklaşık dört yüz dört yüz elli milyar dolarlık bir sübvansiyon sağlaması yönünde. Bunun da mesela ticaret dengelerini alt üst edeceği hem savaşın e, etkisiyle birlikte bir de Çin'in e, bu kaybettiği pazarı aslında bakmayın şöyle de bir şey geçen e, bir Amerikan televizyon programına bir Çin analisti katılıyor. Eski bir e, e, Çin e, devlet başkanının yardımcısının aslında danışmanı aynı zamanda. Sunucu diyor ki ya böyle bir durum oldu. E, A B D ile bu bir pazarı kaybediyorsunuz. Bundan ne istiyorsunuz falan. E, çok, yani Çin'in dilinin ne kadar değişkenliğini buradaki diplomatlardan da anlayacaksınız. Diyor ki umursamıyoruz. Çünkü Amerika dünyanın pazarı değil, bizim yüzde on beşlik bir pazarımız. Biz beş bin yıldır bu dünyada vardık ve bunun birçoğunda Amerika yoktu. Bundan sonra da bir beş bin yıl daha olacağız. Burada Amerika olmasa da olur anlamında çok ağır cümleler kullanıyorlar. İşte demek istediğimiz bu. Bu açıklanacak olan sübvansiyonlarla ilgili, bu ticari dengelerle ilgili neleri değiştirir, neleri bozar? Siz biraz söyleyin hocam.
Şimdi bak Barış, şimdi bir şey yansıdı. Sen konuşurken ben bir şey yansıdı bu haberlere geldi. A B D Başkanı Trump tarifeler konusundaki Çinli yetkililerle görüştüklerini söyledi.
Müzakere ediyor.
Müzakere ediyoruz. Diyor ki benim çok iyi dostum diyor Xi.
Herkes onu diyor büyük ihtimal.
Herkes onu diyor. Trump o şeyleri imzalarken bugün dün gece işte bir yeni yansıdı da çok iyi olan ilişkilerin devam edeceğine inanıyorum ben diyor. Şimdi enteresan beyanatlar gelmeye başladı. Çin tabii ki senin söylediğin gibi dik duracak. Çin de elindeki rezervle üç buçuk milyon trilyon dolar bir dış ticaret, bir buçuk trilyon dolar kasasında para var.
Kasasında para var.
Bunları çözüp ne yapacak? Çin yönetim modelini biliyorsun. Ne yapar? İstediği gibi teşvik programında kullanır. Bugün Çin'in ucuz mal üretmesinin asıl altında yatan neden? Sübvansiyondur. İstediği gibi sübvansiye ediyor ihracatı. Tıkandıkları anda yeni Ocak ayında aldılar işte iki yüz yetmiş milyar dolara yakın sübvanse verdi. Bütün firmalara her konuda her şeyde destek, şey veriyor, destek veriyor. E şimdi sen böyle bir ülkeyle baş etmen mümkün değil. Artı daha şeyi devreye sokmadılar, R C E P ülkelerini ve B R I C S'i daha böyle tam anlamıyla devreye sokmadılar. Ezer geçerler yani. Bana göre ben bu konuda iddialıyım. Bir, teknolojik alanda, Silikon Vadisi'nde, üretimde, ham maddede ve diğerlerinde, bilimde çok daha ileri gittiler. Bugün dünyanın ilk yüz üniversitedeki şeylere bakın, sayıları, Çin'den beş tane üniversite giriyor içeriye.
Evet.
Yani yetiştirdikleri adamlara bakın, boş değiller. Her binanın, her fabrikanın arkasında lisan eğitim merkezi var. Fransa ile iş yapacaklara Fransızca öğretiyor, İngilizlerle iş yapacaklara İngilizce öğretiyorlar. Adamlar çalışıyor ve dolayısıyla güç olarak ileri gidecekler. Şimdi bu dengeleri nasıl? Neden çok fazla agresif dile gelmiyor? İğneyi sokuyor konuşmalarında Çin yetkililerle. Sen ne yaparsan yap diyorlar. Bir duvar ördüğün zaman karşına ikinci bir duvarı bulacaksın. Bizim tuzumuz kuru. Evet, sen benden mal alıyordun, dünya benden mal alıyordu. Sen üç yüz milyon kişisin Amerika'da, ben diğer ülkelere de mal satarım şeyindeler. Ve dolayısıyla bakın aynı hareketi Amerika çok farklı bir yerden yakalamaya çalıştı geçen hafta. İran'da ambargo görüşmelerine başladılar. Niye gidiyorsunuz İran'a? Çünkü İran'da da bir nüfus var, bölgeyi etkileyecek. İran'a gidiyorlar. Çin'in İran'la ilişkilerini çok iyi biliyor. Çin'in İran'da yapabileceklerini de biliyor. Çin'in e, İran'ın nükleer desteğinde neler yapabileceğini de biliyor Amerika. Gittiler, gelin dediler müzakere edelim. Yıllar sonra. Ve bunun etkisi İran'a da yansıdı. Riyal yüz lira aşağı düştü. Yani yüz lira olan seksen lira oldu. Şimdi bu bir işaret fişeğidir. Bakın Amerika diyor ki tamam ben bunu yaptım. E o zaman şeyi de yapsaydın, yapamadı. Elektronik mallarda biliyorsun. Pat diye geri adım attı. Çünkü kıyamet koptu Amerika'da. Ben iPhone telefonu bilmem kaç liraya alacağım.
Tabii.
E, Mac bilgisayarı bilmem kaç liraya alacağım. Amerika üretici değil ki, hepsinin Çin'de üretiyor. E, bugün mal çıkacakları ve ilk gün ne yaptılar biliyor musun? O vergiler gelmeden evvel iki tane büyük e, şeyi e, uçağı, kargo uçağını gönderdiler. <laughs> O telefon meşhur firma e, Apple. E, bir uçak dolusu telefon, Bir uçak dolusu tablet ve bilgisayar aldı. Bir uçak dolusu.
Tarifelerden önceki gün.
Önce hemen hemen çekti Amerika'ya. Ve hemen stokladı onu. Çünkü geliyor ertesi gün almış haberini. Ben e, vuracağım vergiyi diye. E sen şimdi bunu yaptığın zaman içerideki halkı da düşüneceksin. Bak şimdi diyor ki e ben işte e bunları Çin'le görüşüp görüşmediğine ilişkin bir soru sormuşlar. Biz görüşüyoruz. Çin'le bir şeyler yapabileceğimizden eminiz diyor. Şimdi yeni beyanat geliyor. Yani Ticaret Bakanı Howard Lutnick diyor ki tarife politikalarının dünyadaki her ülkenin gelip kendileri konuşmasına neden olduğunu belirtti. Dün Meloni, İtalyan Başbakanı, ofisteydi. Oval Ofis'e geldi, görüşmeye başladılar. Sen sallayıp durursan bir takım şeylerde tepki ve etki meselesini alırsın. Tek başına değilsin. Yani arkanda şimdi daha şeyin sesi gelmedi ama geçen günkü beyanatta şu. Fed'in başkanının bir an evvel ayrılmasını bekliyorum dedi.
Hı hı.
İşte memnun değil ki Fed yapılan hareketlerden.
Değil.
Enflasyon ve faiz konusunda Fed senin yaptığının aksini yapacak.
Tabii.
Bizim Merkez Bankası gibi. Nasıl faiz arttırdılar? Fed de aynısını yapacak.
O kadar emek verdi onlar da.
E tabii sen bu kadar emek verdin.
Onlar da şimdi enflasyonu patlatacak.
Enfl- ha ya sen enflasyonu düşürmek için canın çıktı o pandemideki enflasyonu. E sen şimdi bu hareketi yaptığın zaman Fed de diyecek ki bu yaptığın hareket doğru değil, faizleri yükseltmemiz lazım. İçeride fiyatlar artıyor. E şimdi bunu yaparken bunları düşünüyor. Evet düşünmüyor değil ama abuk subuk ağzından çıkan laflar ortalığı geriyor Barış.
Evet. Evet.
Yani ortada. Maalesef ki biz de yaptık aynı şeyi. Bugün siyasi olaylar Türkiye'nin gündemini bozuyor, parasını bozuyor mu?
Tabii ki.
Sayın Cumhurbaşkanı veya Sayın işte ana muhalefet başkanı birisi çıkıp bir kelime söylediği zaman ortalık karışıyor, fiyatları oynatıyor.
Tabii.
Bugün Cuma. Yarın öbür gün Cuma saat on yediden sonra hangi lafların geleceğini <laughs> ben bilemiyorum. Bir sürü şey çıkıyor siyasilerin kafasından.
Tabii.
O tutuklandı, bu çıktı, o bırakıldı, o geldi derken pazartesinin bütün gündemi değişiyor.
Doğru.
Al sana işte şey, fiyatların oynadığı hareketler. Barış, söylediklerinin hepsi doğru, katılıyorum. Yani. Evet tabii derin nefes alacağız.
Evet.
Bekleyeceğiz. Sen de şimdi derin bir nefes aldın. Ee, sıkıyor bizi tabii. Halkın e, geçim endeksleri gene bozuluyor. Ee, Barış'cığım e, şeyle geçinme endekslerine baktım geçen gün. Açlık sınırı ve yoksulluk sınırı aşırı boyutlara vardı. Aşırı boyutlar. Yani ha sürünmüyor. Kimse aç değil Türkiye'de. Ben buna katılmıyorum. Ama gitti insanlar artık iyice zorlanıyor.
Evet.
Ha, ben de bunun sebebini işte kayısı yemeyeceğiz. Bilmem ne yemeyeceğiz. Bazı şeyleri azaltacağız. Bazı zevklerimizden vazgeçeceğiz.
Başka türlü dengeletemezsiniz.
Mümkün değil.
Bu başka kontrol edilebilir bir şey değil bu.
Edemezsiniz serbest piyasa ekonomisinde.
Yani şimdi işte dediğiniz kayısı örneği.
Ne yapacaksın? Evet.
Şimdi bunu toptancılar toplamış, istiflemiş ve belli bir zamanda çok yüksek fahiş fiyata bunu pazara soktuklarında siz bunu almazsanız işte siz dengelemiş oluyorsunuz piyasayı.
Evet. Tabii almayın. Bir ara şey yaptık ya, patates soğancıları terbiye, te, şey yapmak için, terbiye etmek için e, tanzim mağazaları, çadırlar açıldı.
Evet. Evet.
Öyle yapılmaz o.
Halk, vatandaş yapar bunu.
Vatandaş yapar.
Yeme arkadaş ya. Ev, evin reisi diyecek ki yemeyin kardeşim çocuklarına. Kahveye gidip para harcamayın bilmem. Bunlarla yapılır. Avrupalı bunları yapıyor. Bir bakıyorum fiyatları çöküştürüyorlar. Biz de onları yapmamız lazım.
Teşekkür ederiz hocam. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Her hafta konuşuyoruz. Umarım hep güzel şeyler konuşuruz. Kötü şeyler konuşuruz, sıkılıyoruz.
Umarız. Bu arada Türkiye değil, dünyanın genelinde bu karamsarlık var.
Kesinlikle.
Ee, bütün dünya karamsar ve herkes önünü göremiyor, geleceğini göremiyor. Dolayısıyla bizde de çok doğrudan bağlantısı yok. Bütün dünyanın ekonomilerinde şu an çok büyük bir sıkıntı söz konusu.
Ee, sevgili Barış, endişe, kaygı ve korku. Üçü bir çalışan sistemdir.
Evet.
Endişe başlar, kaygı başlar, hatta kaygı başlar, endişe başlar. İkisi bir çalışıyor. Korkuya döndüğü zaman ortalık kötü oluyor maalesef.
Teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için. Evet değerli izleyenler, bugün Merkez Bankası'nın açıkladığı bu faiz oranının aslında akılcı olduğunu e, e, analiz ettik. E, beklenmiyordu ama yapılması da gerekliydi diye söyledik. Hemen ardından da Çin-A B D arasında artık resmen bir savaşa dönen, yani tarifelerden çıkan normal bir ticaret savaşına dönen durumu analiz ettik. iki bin yirmi beş yılı önemliydi çünkü ilk defa Çin tüm dünyanın gözüne baka baka Amerika'nın karşısında durarak aslında yeni süper güçlüğünü ilan etti. Yani aslında malumun ilanı edildi diyebileceğimiz bir yıl olacak. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.